Nefes al. Nefes al. Evet.
Herkese selamlar dostlarım. İçimizden Biri dizisi daha başlamadığı için heyecanla bekleyiş sürüyor. Dizimizin hemen başlamasını isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizinin oyuncu kadrosu kesinleşmeye başlamış olsa da kast çalışmalarına devam ediliyor. Marmaris'te çekimlere başlayacak olan dizimiz kış sezonunda da devam edecek. Show TV'nin gelecek sezon için en iddialı dizisi olan dizimizin kış sezonunda da devam edecek. Show TV'nin gelecek sezon için en iddialı dizisi olacak dizimizin ayrıntılarını kanalımıza abone olup bildirimler açarak öğrenebilirsiniz.